Amacı.
Tamam.
Amacı beğendin, beğendin mi yaptığını?
Neyi beğeneyim abi?
Beni çekeyim Murat.
Seni de çekeyim ya.
Çek! Ha. İnternete at amacı, internete.
<laughs>
Osman Koç'un bir kere.
Osman görsün.
Osman sıva yapmayı görsün. Adama elli milyon lira amele yemiyesi veriyor.
Ha ha. Ha.
Baksın da görsün Osman.
Oğlum Osman sana göndereyim de.
Ha. Osman sen ömrü hayatını hiç böyle sıvı yaptım. Adamı görüyor mu vurmuyor?
Bir, bir de bak, bir de bak. Bir de Osman'a doğru bak. Kamacı Osman'a doğru bak.
Ha. Merhaba, merhaba. <laughs>
<laughs>
Hasan Cübülü adamı gibisin lan sen.
La kamacı bu arada iyi reklam yapmış oluyorsun yani ha.
Çek, çek.
Kamacı bu duvara ana tuttu mu lan?
Ne anası la?
Ulan ben acemi miyim desene, ben usta adamım diye.
Hiç. Ben o...
Ben Osman gibi çırak mıyım diye.
İyi de ben de bu duvarı anlatarsam tamam daha yani.
Ha ha doğru diye.
Gel.
Cuma gitti.
Ha?
Cuma gitti.
Sen Cuma'ya Cuma'ya gitmek isteseydin bu zamana kadar buralarda çöçelenmezdi.
Yeter yeter.
Cumacı.
Ha?
Harç doldu kamacı, harç!
Çayı, çay yaptım.
Hay sağ olasın. Adamı gibisin sen la.
Osman dayı doldu doldu arabasını doldu kamacını. Benim arabayı da doldu Osman dayı.
Sen arabanı doldurayım mı?
Doldu abi doldu.
Çek, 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 çek.
Yemek hazır mı?
Çay hazır mı?
Tamam.
Hazır mı?
Hadi sen.
Azır şöyle bir vuralım.
Tamam hazırsa yemeğe yiyelim, kamacı vursun.
Abi buraya vurayım.
Aferin kamacı, aferin.
Kamacı Kamacı burası balkon kabala diye bak. Kalfa.
Aferin kamacı, aferin. Yağla, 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 yağla.
Ah kamacı vuruşu kuvvetli.
Dayı ver. Ay gözünü sevdim ver coşkuyu.
Doldu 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 kamacı doldu.
Gaz ver, gaz ver, gaz ver, gaz ver, gaz ver.
<laughs>
Gaz ver kamacıya, gaz ver, gaz ver.
Gel.
Kamacıya gaza gerek yok. Kamacı çalışması güzel ya.
Gaz ver, gaz ver, gaz ver.
İsmail Bey kızmış kamacıya. Bana benim yanıma uğramadan bir tane adamı var demiş. Onu da demiş gönderiyorsunuz demiş ya.
Ne demek?
Bir tane adamı var demiş şirkette demiş, onu da demiş gönderiyorsunuz demiş. Kızmış. Benim yanıma uğramadan gitti diyerek.
Ha, dur değil mi?
Gaz ver kamacıya, gaz ver, gaz ver, gaz. Av harcın içine. Murat şunun içine de iki üç araba şey alsa nasıl olur? Kum.
Olur.
Olur değil mi?
Olur olur.
Yok hem biraz çabuk bu dolma fazla tamam tamam yemek yok tamam.
Yemekten sonra atar ya.
Daha yemekten sonra.
Kamacıyı soralım. Kamacı harcın durumu nasıl?
Kuş, kuş, mis kuş.
Kamacı bir metre kuma kaç torba çimento atarsın?
Beş.
Usta adamsın.
Ben amele, amele.
Hı? Amele adam duvar haç doldurmaktan, haç kaçtırmaktan başka bir şey yapmazsan duvara haç vuruyor kamacı.
Amele. Ha, ben de duvara yapıyorum işte. İşim gücüm yapmak yani.
Ha.
Mala olmak, işim gücüm.
Biraz oldu çek, biraz oldu çek, oraya çekti. Oraya çek, doldu, boş kaldı oldu.
Dört torba, dört torba çimento atacağım kamacı.
Şimdi üç kamacıyı sıra yapamayan diyenler baksın, utansın, utansın.
Osman, Osman. Ah Osman, ah.
Osman.
Onu bu yüzden böyle baksınlar.
Osman'ım ne yapayım ben?
Osman, Osman, ulan Osman. Sen benim adamımı kötülersin ha.
O çekemediğinden yapıyor, çekemediğinden.
Muzur, muzur.
Kamacıyı çekemiyor, onun için lekelemek için yapıyor.
Ha. Muzur Osman, muzur bak nasıl laflar alıyor bak, bak, bak.
Ya.
Gördün mü? Ha. Oo, dibinden kaldı, dibinden. Kaldı, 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 kaldı. Helal olsun kamacı. Kişne, kişne, kişne.
<laughs>
Kişne kamacı, kişne, kişne, kişne. Ha, ha.
Eşini, eşini. Arpası iyi gelmiş kamacı, <laughs> anlaşıldı. Kişnemesine bakarsan arpası iyi.
Aferin kamacı, aferin.
<laughs> Arpa iyiymiş kamacı. Diyor ki istirahatın faydası olmuş sana.
Ha.
Yalnız kamacı bir türlü bu bankalarına yakayı kurtaramıyor ya. Mahkemelik olmuş şimdi.
Lamacı tünelden çıktı, sıva yapamaz diye ne varmış?
Av. Ha ha ha.
Ulan biz tünelde de yaparız. Havada da yaparız, karada da.
Dışarı. Dışarıda da yaparız diye.
O kadar. Her yerde yaparsın sen hakikaten.
Ha.
Kamacı duvarı bitireceksin herhalde.
Benim niyetim bu.
Niyetim o mu? İyi o zaman vur kamacı. Dayı doldu doldu duvarı bitirecek bu. Bu, bu kazına bu duvarı bitirdi, öbür bu odayı da bitirir. <laughs>
Dayı da çek, dayı da çek, arada sırada dayı da çek. Çek dayı da çek adamı, adamı ha.
Ah doldu dayı doldu ah.
Adamın amasını, arabası doldursun ha.
Ah. Ye babam
Ha.
Bas dayı, bas, bas!
ye.
Ay gözünü sevdiğim, şükür!
Amcasından bir bilezik. Yapıştı.
Yapıştı yapıştı.
Dayısından bize kol saati hediye gelmiştir.
<laughs>
Geçer koluna.
<laughs> Allah kamacı.
Tamam. Oğlum bana götüne vursana o dönüp.
Kamacı malanı götür de bulaşsana öyle ha.
Ha, ebesine siktim.
Sana da ha.
Osman duymazsın sonra.
Osman'ın burnunu kırarım ben.
Bak yine. Gözüne girse şu hal.
Gözüne girmez, gözlük var. <laughs> Burada yani şansı var. Seninle beraber çalışırken doksan yedide. Bunun gözünde gözlük var mıydı?
Bilmiyorum ki.
Hem de ne biçim gözlük, kalın gözlük. Bundan da kalındı.
Ha, olabilir.
Bu ameliyat oldu da gözlüğü bir düzeltti.
Bundan akardı sümük.
<laughs> Ay canım.
Hadi, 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 hadi.
Onu şimdi fesatlar burada.
Amcasından bir malay gelmiştir.
Kamacı bunu ilk beğenenlerden ben olacağım. Dur bakalım.
Ha.
Tamam hastaneye da gidelim hadi.
Hı. Amcasından biri geldi.
Kaba sıvacı, kamacı. Mustafa Kamacı. Ben diye kaba sıvadan diye fazla diye alçıda yollayayım diye ya. Şey var ya.
Kim?
Süleyman var ya.
Ha?
Süleyman var ya Süleyman Çerkez.
Ha ha. Ha.
O diyor ki ben de alçıda yollayayım diyor.
Doğrudur.
Hoca diyor ki sıva kurağının üstüne diye alçıyı
Ha.
harcı koyduğu zaman hangisi ağır diye.
Ha.
Harç ağır diyor. O nasıl kolay oluyor diye.
Ha.
Hiç boş durmayan diyor. Bir sigara içmeye içemeyeyim diye.
Ha.
Tekneye bitireyim diye. Duvardaki donuydu. Duvarı bitireyim, teknedeki donuyu diye. Onları bitirmek için diye habire diye koşturuyor diye.
Ha. Öyle ya.
Aferin kamacı. Aferin tamam kamacı tamam ince olacak o kadar.
Atılım atılım yeter ha. Yeter yeter yeter. Zaman yok mu durmaz.
Gökgülleyincik karışık kamacı bırak hadi.
Arkamızdan kaptırmasınlar.
Kaptım o da korkma kamacı.
Al kamacı.
Gönlümde.